Nazlı abla.
Efendim canım.
Ben büyüyüp polis olmayacağım.
Aa, karar mı değiştirdin? Ne olacaksın peki?
Ben büyümeyeceğim yani.
Bir de çocuğun annesine birisi öleceğini söylesin.
Hayır Mert, ne olur kurtarın, ne olur.
Nermin Hanım.
Siz istediğiniz kadar kalpsiz davranabilirsiniz. Biz Mert'i önemsiyoruz.
Çok hızlı kötüleşiyor.
Erken yakalasaydık.
Hiçbir şey değişmezdi Ali.
İşte böyle olacak. Beni hiç görmeyeceksin ama hep hissedeceksin.
Oğlum.
Mucize Doktor yeni bölümüyle yarın akşam Fox'ta.